PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir maç videosuyla daha karşınızdayım. yedinci klasmanda ikinci maçımızdayız. Rakip arıyoruz. Bakalım kim gelecek. Kabul ettim. üç diş geldi. üç anten. altıncı klasmandan geldi. Yazan diyor. Türk büyük ihtimal rakibimiz. O da Barcelona'yı seçmiş. Formalarımız uygundur. Oyun planı diyelim. Düşüşte olan yok. Hekminson tam kaldırmış. Yedeklerde Scholes tam kaldırmış. Bellingham tam kaldırmış. Bir rakibimize bakalım. Julian Alvarez var. Kısa boylu. Messi kısa boylu. Bernardo Silva, Neymar hepsi kısa boylu. Büyük ihtimal arkadaşlar tiki taka oynayarak gelecek. Hemen maça ileri dedim. Sen de gir maça rakibim. Büyük ihtimal tiki taka ortadan gelmeye çalışacak. Yine bir bakalım. Goretzka ve Casemiro sağlam iki tane ağır, ağır da aynı zamanda. Bunlar ağır defansif orta sahalar. Goretzka biraz daha hızlı olabilir Casemiro'ya. Bernardo Silva'yı ofansif yaptı. Messi, Neymar gizli forvet. Julian Alvarez santrafor. Yani Mbappe, Lewandowski, Haaland, başka Vlahovic, başka işte Drogba'dır, işte Van Basten'dir. Bir sürü var. Pazartesi de Jan Koller'in gelmesi bekleniyor. iki metre iki santim. Trabzon'un santroforu Onuachu iki metre bir santim. Koller iki metre iki santim. Bir de yüz bir olarak gelirse arkadaşlar bir zıplar üç metreyi geçer Jan Koller. Orta kafa, orta kafada inanılmaz iş yapar Jan Koller. Yan toplarda. Bize uygun bir taktik değil tabii o. Bu rakibimiz de girmiyor maça. Sonunda Giriyoruz maça. Hadi aslanlarım. Barça. Barça iki takım da Barcelona olduğu için.
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
Camp Nou, Barcelona, Nou Camp.
Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
Barcelona Stadyumu da yenileniyor arkadaşlar. Eski federasyon başkanının inşaat şirketi olan Limak Holding üstlendi.
It is the perfect backdrop for the players to walk out to. Blue and burgundy wherever you look, hymns ringing out loud and proud.
altı firma ihaleye girdi. Türk firması kazandı.
This is what it is to be in the Catalan capital, home to one of the most formidable teams in history, Barcelona.
Bizler için de bir gurur kaynağı. Puyol bu.
The action has already started.
Hadi Mbappe, diğer kanada verecektim be oğlum. Çok kötü vurdu.
Mbappe! And that is certainly not what he had in mind.
Beckham diyor ki oğlum diyor o kadar da değil diyor ya.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Ne kadar peki Beckham? O kadar değil de ne kadar?
Oh, it's a nice idea, but the execution.
Savunmadan bile paslı çıkıyor.
Mbappe!
Dakika bir gol ikiye. Dakika beş gol bir arkadaşlar.
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
Şaka yaptım. Kylian Mbappe. Sen Barcelona mısın?
Well, there was to be no other outcome.
Defanstan topla çıkıyorsun diyeceğim ama hakikaten Barcelona'yı seçmiş.
So, a breakthrough already.
Ama çıkamadı.
And he's had it nicked away.
Ya Mbappe biraz daha ciddi be oğlum.
Pass isn't the best. And that could set him on his way. He is through here. And that's gone behind for a goal kick.
Avut. Aferin Bastoni. Yazan diyor ama ne yazıyor bu mesela? Tarih mi yazıyor, destan mı yazıyor, ne yazıyor? Biz de bilmiyoruz.
Son Heung-min. It's a pretty loose pass.
Hadi Mbappe. Hataya zorla rakibi.
Hakimi. And it's Goretzka.
Geçerse boşluk olur savunmada. Yine Puyol.
And he's only too happy to take that back.
Puyol niye aldın, niye verdin yavrucuğum?
And no, that was never going to make it. Fiddles it through.
Mbappe'ye geçmez.
Well, he's going to be disappointed with that. Haaland.
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind.
Messi sakin.
And a header!
Mbappe taça mı çıktı? Evet. Emagara iki. Mbappe kaleye vuracaksın be oğlum. Hadi Edmilson.
Not the most accurate pass.
Sakin Beckham dön.
Casemiro.
Alırız.
Neymar. Barcelona looking to pass their way through.
Sakin Beckham dön kaleciye. Vur oğlum ileri.
And he was alert to it. Donnarumma punts it upfield. He steps in, and that's the end of that.
Hızlı hızlı.
And it's Son Heung-min.
Aferin Son.
Now it's Mbappe. Good read, needed to be.
How many interceptions have we seen now?
Tamam. Messi kaçıyor.
Someone's got to up the quality and...
He's had a shot!
Messi savunmadan Matthijs de Ligt'tan döndü.
Oh, surely that deserved better.
Korner.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Barcelona with their first corner, the first in the game for either side, actually.
Hadi Haaland. Haaland'ı bir türlü seçemedik. Şimdi seçtik. Erling Haaland. Aşıracaksın arkaya. Çok güzel.
Has a shot!
Ve Alphonso Davies atıyor. iki oluyor arkadaşlar.
It had to come! It just had to come! He had to have his say!
Artık sonradan değil önden maçı koparıyoruz arkadaşlar.
That is a super smooth goal, beautiful manoeuvring of the ball, and splendid authority in the finish. Barcelona get themselves a two-goal cushion.
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and, and totally kill this off?
Sakin. Edmilson. Ah be, geç kaldık.
The message is clear, nonchalant pass.
Tamam. Yapma Guardiola. Harikasın Guardiola.
Beckham.
Mbappe kaçıyor. Harikasın.
Now it's Mbappe. Decent hit!
Haaland.
And it's there!
üç oldu.
And there is his thirtieth goal.
üç olmadı arkadaşlar.
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and, and bit hard.
Bir gol daha atarsak belki çıkar.
A case now of complete control.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Hadi Messi. Haaland boş. Mbappe boş. İptal.
He's onside. That was a good run.
Top çıktı be Haaland.
The defence looked beaten there.
Aslında geri dönmüştüm de. Sonra dudak uçuklatan ortaya bastık. Çok geç olduğu için avuta çıktı top. Beckham'dan çıktı.
Ball is over the line.
Hadi Edmilson.
De Ligt. Hakimi.
Çok güzel. Verkaç atı yapacak herhalde.
Neymar. Now it's Martinez.
Biz de. Ama rakibe gider o. Matias de Ligt orta mı açtı? Yine Matias. Harika.
Oh, that pass isn't the best.
Ben de o top.
Interesting ball.
Mbappe boş.
Good spot. He's seen the run.
Bomboş burada.
Look at the space here. And the shot!
Bu kadar ya. Bu kadar.
It's in! And they're at it again in double quick time.
Bu maçın yıldızı da Mbappe oluyor herhalde. Plase de vurabilirdik.
That looks like a preconceived plan.
Gelişine de vurabilirdik.
Win the ball and then unleash.
Ama paslı oynuyoruz arkadaşlar. Normalde bana uymayan bir şey paslı ve rakip maçtan çıkıyor herhalde arkadaşlar mı? Çıkıyor mu? Ya taktik değiştiriyor ya maçtan çıkacak.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bir bakalım taktik mi değiştiriyor yoksa gıcıklığına mı öyle duruyor arkadaşlar? Evet, taktik değiştiriyor. Bruno Fernandes'i almış ofansife. Bernardo Silva'yı çıkarmış. Julian Alvarez'i almış Messi'nin yerine. Julian Alvarez'in yerine de Lautaro Martinez'i almış arkadaşlar. dört sıfırdan gelecek. Beni beş dört yenecek herhalde. Ya da ona dört. altı dört. Deli cesareti olsa gerek diyelim arkadaşlar. Ya da yürek yiyip gelmiş. Hala dönmedi oyuna. Metrobüs mü bekliyor, otobüs mü? Otobüslerin ve metrobüsün geçmediği, durmadığı durakta bekliyor diyelim. Ne diyelim? Ve döndü sonuçta sonunda oyuna.
Barcelona totally rampant here.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
De Ligt kept aware, and it is reclaimed easily.
Evet Beckham. Kanada atacak, orta yapacak.
It's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
Sakin Pep Guardiola. Harikasın. Ver Mbappe'ye.
It's a pretty loose pass. Threads one in. Martinez.
Bu yoldan çıktı taç onların. İlk yarı bitmeden
Oh, it's a poor throw that, picked off with relative ease.
Gol bizim.
For that challenge.
Hadi hızlı kullan. Kaleci de o top.
Pass has gone astray.
Hadi paslı başla. Aferin Beckham. Ya o kafayla attı diye Beckham, sen de mi kafayla atacaksın ya?
Now it's Neymar. And the counter is on. Can he get away here?
O top bizde.
Through the gears here. Alexander Arnold did well to him. He's had a go.
Puyol. Korner. Orada Arnold'la Bastoni birbirine girdi. Top rakipte kaldı.
And now they can spring out of defence.
Hadi hızlı Donnarumma. Hayırlı işler Donnarumma. Az daha açılsaydın. Orta sahaya kadar falan gelseydin herhalde.
Great ball if he can get there.
Hata yapar. Ya yine birbirlerine giriyor bunlar.
The most accurate pass.
Messi boş.
Bruno Fernandes
üç dakika uzatma verdi.
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
gets away from his opponents.
Sakin Puyol. Hadi atak biter, ilk yarı biter.
And he was quick to react.
Hızlı. Harikasın.
They've got to make this nice and quick.
Mbappe. Geç be Mbappe. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
And he reached half-time. Well, what a half. For one, pretty much ideal. For the other, utterly dreadful.
Topla oynamada gerideyiz.
And we're only halfway through.
İyi bir işaret.
Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence.
Skorda bayağı öndeyiz. Hemen ikinci yarı biz başlıyoruz arkadaşlar.
If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return.
İlk hatamız gol olursa büyük ihtimal maçtan çıkar.
And I'm, I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
Belki de çıkmayabilir.
Barcelona utterly dominant in the first forty-five minutes, scoring at will.
Yine taktik değiştiriyor herhalde. Bakalım. Evet. Bruno Fernandes'i göbek almış ama ofansif gibi oynatıyor. Neymar gizli forveti sol açık yapmış. Julian Alvarez hala gizli forvet sağ açık yapabilir. Son on üç saniye, on iki, on bir hala girmiyor. Vardır bir bildiğin. Saniye bitti, yoksa girmezdi arkadaşlar. Hadi oğlum Mbappe veya Haaland.
And that's the start of another forty-five minutes.
Takımı bir tık ileri aldı.
And he's intervened well there.
Hadi Messi. Hadi Haaland.
Nice interception. His positioning was spot on.
Geçmedi Haaland'a.
That's alert and sharp and very well played.
Alexander Arnold Messi pas istedi.
Messi delivers the ball.
Haaland'dan önce savunma.
Not the most convincing of passes. Now looking to orchestrate a counter.
Evet, çok güzel.
Alvarez.
Alphonso Davies'i de geçti.
Now this could be a chance. Tries a shot!
Ve dört bir oluyor arkadaşlar. Griezmann attı. Saçları pembeye boyamış.
Lacking for neither time nor space.
Bu saatte mesaj geldi arkadaşlar.
It could scarcely have been more straightforward.
Well, the finish looked a guarantee once he was found all alone, and it's criminal defending.
Acaba kimden? Gecenin dört otuz sekizinde mesaj geliyor.
And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored.
Ah be, Mbappe'ye pas attık, geçmedi.
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
Mesaja mı bakalım, oyuna mı dönelim?
Barcelona playing for pride here, and that's Surely be on them.
beşe atalım, rakibin ümidini bitirelim arkadaşlar.
Bruno Fernandes.
Whatever happens, that's
Now the finish!
Out.
Well, who's got the final touch there? Goal kick's been given. Ruben Dias.
Offside. Ya da foul mü, offside. Messi ne yapıyorsun? Gerçi üçü de offside oyuncularının.
And that has left him in a heap. Oh, no question that's a foul.
Beckham sakin.
Just a talking to, I think. Yes, it is. And it's Griezmann. He's got for goal!
Bu da şutlatan şut out'a gitti.
And for sure, that was not one of his best.
Yükselen şutu var acaba Griezmann'ın?
Probably not the best way to try and get back into this game, but it could spark something into life.
Çok basarsan out'a gider. Hala ilk yarıdaki dört golle devam ediyoruz maça. Ya Edmilson ne yapıyorsun oğlum?
Oh, easy pickings there. That's been cut out, well played. Looking for options for movement.
Taç bizim.
It's a throw in.
Hadi be, beşi atalım artık. Beckham çok güzelsin.
Messi is now the subject of some adhesive marking.
Well, they seem intent on marking him out of the game. They're certainly trying to wind him up in the process, Peter.
Evet, çok güzel.
Alvarez. Now it's Bruno Fernandes. Keeper's got good distance on that.
Hadi Mbappe.
Messi.
Messi.
Defenders on the back foot.
Haaland kaçıyor.
Haaland. Oh, look at the space here. Into the box. Out to the left it goes.
Bastoni.
And here's the chance to counter. And that is a little undercooked. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Kaleci de o top.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Oyuncu değiştirelim. Kısa kalır. Puyol rakibi yardı, indirdi. Kendi de düştü.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
Alırız.
And he cuts out the supply. Now it's Neymar. Oh, nicely intercepted. Alexander Arnold.
Arnold, Messi, Mbappe.
Haaland. Now it's Mbappe.
Aferin Beckham.
Son Heung-min. Shots on here. He's free. He has got space. Well, the crowd clearly know what they just saw.
Maç bitecek, hala oyun durmadı.
Some real no-nonsense defending.
And he's searching through. They've got to be quick to recover this. Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending.
Ya benim oyuncuya nasıl çarpıyor ben merak ediyorum ya.
Alvarez!
Yani sırtı dönük benim oyuncuya atıyor ya.
It's off target and by quite a way.
Kanatta Messi bomboştu.
Barcelona are stuck in a rut, and impatient puts at goal won't really help their cause here. They need somebody to communicate composure and something more constructive.
Kimsenin dayanıklılığı bitmemiş. Peki şöyle yapalım. Hadi bakalım. Yanlış yaptık.
Pedri!
Yanlış yaptık.
Goal!
Rakibe ümit vermiş olduk.
Right back within touch!
Orta yerine pasa bastık. dört iki oldu.
And it has to be said, an absolute gift. Barcelona give themselves a fighting chance, back in with a shout.
Çıkmaz o top.
Oh, he'd have done well to reach that.
Aferin Beckham.
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup. Goretzka.
Aferin. İptal et.
A lot of space here, a real opportunity.
Ya Messi atamadınız. Bir türlü Messi'yi atamadınız şu topları ya.
Son Heung-min unable to make it happen for all his good intentions. Now it's Pedri. But it is clear to see that he is not at all happy with that.
Aha kaptır.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Harikasın.
Well, that pass isn't the best. And that is as far as they're going to go.
Hadi hızlı çık.
Haaland.
They need to play this quicker in transitions like this.
Harikasın be.
He's found a way through.
Yapma. Tam şuta basmıştım. Biz de oyuncu değiştirelim artık.
Out of play for a throw.
Sonunda bitmiş oyuncuların dayanıklılıkları. Scholes. Evet, şimdi dönelim. Dakika seksen yedi oldu artık. İlk yarıdaki skor avantajının ekmeğini yiyoruz hala.
Goretzka. Bernardo Silva. Alvarez.
Devam.
Taken back almost at once. And it's Griezmann. Over to the left.
Alırız.
That's a shade optimistic.
Shifted upfield, and they can counter here.
Messi yapma be. Bari sen yapma be oğlum.
Now it's Griezmann. And it's Bernardo Silva. Nice sequence of passes this. Oh, it's inches away from being a really good ball.
Ya Mbappe bomboştu. Geç kaldı.
And it's played forward. A real chance if he can get through.
Geçti ama aldı savunma. Hata yapar. Taç bizim derken maç bitiyor arkadaşlar.
Added time is up, and there goes the whistle. So they had their will, they had all the answers to whatever the opposition threw at them, and the results followed inevitably.
Bir sonraki maçımızı da yenip altıncı klasmana çıkacağız arkadaşlar. Maç yıldızı tabii ki de Mbappe. yedi buçuk, Haaland yedi buçuk, Messi altı buçuk, Edmilson yedi, Alphonso Davies yedi.
Mbappe voted man of the match, and deservedly so. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Onda da Julian Alvarez ile Griezmann yedi almış arkadaşlar.
Barcelona gave themselves a dream start in this by scoring their, their first.
Bir sonraki maç videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.